Selam brolar, nasılsınız? Bir Battle'a daha hoş geldiniz. En son bir deste hazırlamıştık. Rus Amerikan destesi, hızlı bir deste, düşük K'lı bir deste diye ama oynayamamıştık denememizde, ilk denememizde. Çok başarısız bir deste olarak değerlendirmiştim. Şanstır dedik, ilk oyundur dedik, biz de desteği bilmiyoruz dedik falan filan dedik. Şimdi ikinci kez bir battle'a giriyor destemiz. Bakalım bu kez nasıl bir sonuç alacağız. Karşımızda bu kez Alman destesi var. Alman'ın müttefikini oyun içerisinde göreceğiz. Başlangıç için aslında isterseniz bir öncekiyle neredeyse aynı el geldi. Bir önceki savaşta elimize gelen desteğiyle neredeyse aynısı geldi. Sana da good luck canım. Israrla aptalca şeyler geliyor. Kesti destelerimizi. Elinde bolca kart var. 7 kart var şu an. 2 kredideyiz. 3-2 mekanize piyadeyi attı. Eğer çift vurursan kurtuluruz. İşte bu. Şimdi 3 kredide atacak bir şeyler. Katyuşa gitti. Order'ın hedefi oldu ama <laughs> bir Katyuşa gitti, bir Katyuşa geldi. <laughs> Leziz. Hemen atalım bunu. Artı 1 artı 1'i de kime verelim? Buna verelim.
Bakın şimdi deste kurduğum mantığa daha hizmet eder bir şekilde oynuyor. Aman vermiyor. Kart attığında atar atmaz patlıyor. Ya da işte ön cepheye sürekli destek atacak şekilde geliyor kartlarımız. Şimdi 4-3'lük nispeten daha kuvvetli bir eleman attı. Bunu bununla öldürmek istemiyorum. Bir damage'i sağ tarafa verir mi? Vermedi. Topçuyla en azından bir damage vereceğiz. 2 damage verdi. Keşke ona bir verebilecek, bir hasar verebilecek bir kartım şu an olsaydı. Şununla şurayı vurmayı isterdim. Şimdilik end of turn. 4-1 elemanıyla kesinlikle şunu avlayacaktır. Söylediğimiz gibi. 2-3'te uçak attı. Şimdi fark ediyorum. Şimdi biz arka cephede topçu tuttuğumuz sürece bu karttan full şeyi almamız mümkün değil. Ne derler? Verimi almamız mümkün değil. Biz ya topçudan kurtulacağız, piyade seçeceğiz onun yerine. Ama gördüğünüz gibi aslında oyunun pek çok iş yapan kısmında Katyuşalar var. Bir piyade daha kaybettik orada. Şunu kullanmak için güç kaybediyoruz yani. 3-5 blitz'le onu attı. Artı 1 artı 1 verdi. 4-4 tanka çevirdi. 4-6 tanka çevirdi. Ama bilmiyor ki bizde şöyle bir pislik var. Şimdi çift vurur musun? Vurdu.
Kart attı. 5-5 uçak. Bir kart çekti özelliği olarak. Bir K'sı kalmıştı. Turn'u bize çevirdi. Şimdi buralar kritik. Bir ileri atsak, 5 onu kullansak, 2 kalır. Bunu ileri atacağım. Bunu da kullanacağım. Şimdi ne atacağını merak ediyorum. Bakalım oyun nasıl gelişecek bundan sonrasında. Eğer piyade avlamazsa iki piyade daha attıktan sonra ön cephede birisini bayağı kuvvetlendirebiliriz. Öte yandan 5-6 tank attı. 5-5 uçağı ve 5-6 tankı var. 3 kredisi var hala. Onun içinde 1-3 piyade attı. 1-3 piyadenin bir özelliği var mıydı? Frontline artı 1 veriyormuş. Kullanmadı. Base'e saldırmayı seçti. Benim işime geldi bu yaptığı hareket. 0K'da şu an. Başka bir şey yapmaması lazım. Evet. Abi efsanevi bir kart geldi. Şimdi brolar şu ikisini atıyoruz. Bunu buna kullanamıyoruz. Infantry verecek. Abi oyunu bitirebiliriz şu an. <laughs> Buralar çok enteresan <laughs> oldu. Gerçekten GG. Deste bunun için tasarlanmıştı aslında buralar. İlk oyunumuzda bunu yapamadık. Ama bu oyunda böyle güzel bir denk geliş oldu. Oyuna şey yaptık. Gösterebildik en azından kart destenin neyi amaçladığını, bu kartlarla neyi yapabileceğimizi göstermiş olduk. Ama kart, yani bu deste daha doğrusu kalacak mı, devam edecek mi, yoksa bunu da çöpe atmak zorunda mı kalacağız? Bunu önümüzdeki birkaç maç daha belirleyecek. İlki şanssızlıktı. O zaman ikincisi de şanstı. Bakalım nasıl devam edecek. Siz nasıl buldunuz kartların, bu destenin performansını yorumlarda buluşalım lütfen. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir sonraki battle'da görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.